Eylül İnşaat, İstanbul'da satışına başladığı Life Suite projesiyle herkese otel konforunda rahatlık ve apart konsepti sunuyor. Yıllık ve 10 günlük hisseler olarak satışı yapılan Life Suite'te daire sahipleri yılın istedikleri tarihlerinde konaklama yapabiliyor. 10.000 TL'ye satılan daire hisselerinin yıllık kira geliri ise 1200 TL. TÜYAP Fuar Merkezi'ne yakın olması fuar için İstanbul'a gelen firmaların yoğun ilgisini çekiyor. Life Suite'te ihtiyaç duyulan her şey düşünülmüş. Restoran, havuz, spa merkezi başta olmak üzere devre mülk sahiplerinin konaklamaları boyunca huzur içinde tatillerini geçirmeleri için her şey mevcut. Yeni nesil gayrimenkul yatırım sistemine ilgi yoğun. Özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın seyahatlerini kendi evlerinde yapmak istemeleri projeye ilgiyi arttırıyor. Eylül İnşaat Pazarlama Yöneticisi Şahan Sağsöz projeleri hakkında bizlere bilgi verdi.
Şahan Bey, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Efendim, Eylül İnşaat'la ilgili bize bilgi verir misiniz?
Eylül İnşaat 1993 yılında kuruldu. 1993'ten bu yana çeşitli inşaat çalışmalarımız oldu Ankara'da. Daha sonrasında işte bu sene de İstanbul'a başladık. İstanbul'da bir çalışma yapalım dedik. İstanbul'da yeni yükselen, İstanbul'un yeni yükselen yüzü Beylikdüzü'nde ve Esenyurt dolayısıyla bu bölgedeki yükselen trendi biz de yakalayalım istedik. Bir projeyle Bismillah dedik.
Şahan Bey, projeniz hakkında bize bilgi verir misiniz?
Projemizin ismi Life Suites. Life Suites projesi 100 daireden oluşan otel konseptli bir proje. Bölgede çok yoğun bir 1+1 otel konseptine ihtiyaç olduğunu düşündük. Araştırmalarımız sonucunda arkadaşlarımızla beraber projemizin başlangıç aşamasında bir hafta 10 gün boyunca 10 gün boyunca müşterilerimiz konaklama yapabilecekler. Hisseli olarak satışını gerçekleştireceğiz projenin. 10 gün boyunca kalacaklar. Dilerlerse konaklama yapacaklar. İstemezlerse kira garantisi veriyoruz. Kiralarını alacaklar.
Şahan Bey, belli dönemler için mi geçerli yoksa istediği zaman kullanabilecekler mi?
Yılın her döneminde hani bu turistik bir devre mülk sistemi gibi değil. Burası 1+1 daireniz oluyor. Ne zaman isterseniz gelip kalma imkanınız var.
10 gün boyunca isterseniz gelirsiniz 5 gününü kullanırsınız. İsterseniz önümüzdeki 6 ay içerisinde diğer 5 gününü kullanabilirsiniz. Yani bir otelde ne varsa aynı sistemin 1+1 bir daireye sahip olduğunuzu düşünün. Otel konforuyla evinizin rahatlığını bir araya getirdiğimiz bir proje olacak.
Projeyi satın alan insanlar bunu bir başkasına kullandırabiliyor mu?
Tabii. Üçüncü şahıslara kullandırma yapabiliyoruz. Diledikleri zaman bize tabii öncesinde bir ay evvelinde haber vermeleri gerekiyor. Rezervasyon yaptırmaları gerekiyor. Bu süre zarfı içerisinde dilerlerse üçüncü şahıslara da tanıdıklarına, arkadaşlarına da kullandırabilirler.
Peki daireyi alan kişi kendisi gelmediği zaman siz bunu değerlendirebiliyor musunuz onlar adına?
Tabii otel konseptli işletme açacağımız için biz de burayı otel konseptinde müşterilerimizin hizmetine sunacağız. Bu şekilde kira getirisi sağlayacağız. Zaten hani kira getirisinin mantığı da buradan kaynaklanıyor. Bu kirayı verebilmemizi bu çalışma sistemi sağlıyor.
Peki bu projeyi kaça satacaksınız?
Hisse başı, yani hisse dediğimiz 10 günlük kullanım bedeli 10 bin lira senelik tapu karşılığında veriyoruz ve 10 bin lira karşılığında da kira garantisi olarak konaklama yapmazsa müşterimiz 1200 lira yıllık kira getirisi sağlıyoruz. Bunu çarparak sürekli katlayarak gidebilirsiniz. Yani 20 bine 2400, işte 30 bine 3600 şeklinde.
Peki kişi birden fazla yer satın alabiliyor mu? Bunu diğer kendisini değerlendirmek amacıyla.
Tabii yani şimdi 4 hisse alabilir. İsterse 10 hisse alabilir. Bu tamamen kendi bütçesiyle doğru orantılı ve kullanacağı gün sayısıyla alakası var. Bir de bölgede burada şimdi fuar biliyorsunuz. Fuar bizim avantajlarımızdan bir tanesi de fuar. TÜYAP Fuar Merkezi'ne 7 dakika mesafedeyiz. Bu tabii ki fuara katılım gösteren firmalar açısından da, fuara katılım gösterecek insanlar açısından da, yani yurt dışından, yurt içinden gelen insanlar için de bir avantaj. Onun yanı sıra metrobüse çok yakın olmamız, E5'e ve TEM bağlantı yoluna çok yakın olmamız, alışveriş merkezlerinin tam ortasında olmamız, İstanbul'un doyasıya tadını çıkartabilmek için buranın keyfini yaşayabilirler.